Özcan'ı sokma içeri Yasin. Özcan'ı kov kov. Kov onu kov. Ben ona küstüm. Özcan abi. Özcan abi. Özcan abi sana kağıdı niye imza attın ona? Yunus abi de kağıt. Avukata verecek. Hey. Şşş. O. O. Kağıda niye imza attın sen? Kağıda.
Telefonu kapat. Telefonu kapat. Telefonu kapat. Telefonu kapat diyorum.
Sen kağıda niye imza attın? Gel gel. Özcan abi. Sen de ben sana Recep abi söyleyeceğim. Dit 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 dit.
Ben buna yardım etmeyeceğim. Tamam mı? Etmeyeceğim bundan sonra. Yardım etmeyeceğim. Anahtarına.
<laughs>
Gel buraya, yanıma gel. Özür dilerim, elini öp.
Ver elini öpeyim ver.
Öp elini, öp elini, öp elini.
Elini öpeyim.
Özür dilerim de.
Gel Barış'a.
Özür dilerim de.
Barıştık mı abi?
Özür dilerim de.
Tamam özür dilerim abi.
Akşam bana yardım ettim dedi onu size.
Tamam, özür dilerim de.
Canı sağ olsun, estağfurullah. Özcan abi Tamam, kapattım.
Telefonu kapat.
Kapalı kapalı resim çekek bir tane.
Şerefsiz ya.
Böyle.